Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle köprü yapma simülatörüne devam ediyoruz. Ve bugün coşacağız arkadaşlar. Evet, öbür 30 dakikalık videoda da öyle dedim. Rüzgar uçurdu bizi yani. Uçtuk gittik yani. Ama yıkıla yıkıla gittik. Çok yıkıldık. Bu sefer yıkılmayacağız. Hangisini seçelim? Ben şunu seçelim. Evet, ben daha önce oynamıştım bunu arkadaşlar. Ama 7. bölümde takıldım kaldım yani. Biliyorsunuz bu haritayı, tanıyorsunuz. Tamam abicim, o yoldan var. Ama ben onu kullanmayacağım. Niye kullanmayacağım? Ha? Onlar çok pahalı yani. Onlar o kadar pahalı oluyor ki. Evet arkadaşlar ve bu sefer öbüründeki gibi çok çabuk yıkılmayacağız. Çünkü öbürü çok zordu. Ama bu biraz daha kolay arkadaşlar. Yani öyle umuyorum. İnşallah öyle olur. Allah gitti. Şimdi şu alttan şöyle yapıyoruz. Hop hop. Bunu böyle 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 böyle. Tamamdır. Ya kullanmayacağım arkadaşım, zorlama sana. İstemiyorum. Onda nasıl yapmışık lan? Hep şöyle çekmişek. Böyle çekmişek. Çok oldu. Böyle yapmışık. Böyle. Böyle yapmışız. Evet, bir de temel direkler için. Böyle yanlış oldu. İkisi de yanlış oldu. Tut lan birbirinize. Tutun lan. Yapmayalım. Devam. Şimdi şöyle bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Bizim şunu şuraya şöyle hafiften şöyle şöyle yapalım ki. Yok, bunlar çok bütçe yaşıyor. Ondan kullanmıyorum ben bunları. Şöyle küçük küçük adımlarla ilerleyeceğiz. Evet. Bir de şuna yapalım. Hop. Küçük küçük adım. Hı.
Bu sefer güzel oldu bence. Hop, ikinci çektik, üçüncü çektik. Dördüncü çekemiyor maalesef. Evet. Bunu da böyle böyle yapalım arkadaşlar. Çok büyüdü. Evet, böyle iki tane yapalım. Aa, yıkıldı. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hani ben dedim ya, işte bu sefer öyle düşürmeyeceğiz. Bu sefer bayağı hızlı gideceğiz diye. Öbür videom 30 dakika 31 dakika falan oldu. Yani buna da mecbur kalırsam 30-31 dakika yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bak buradan böyle çekeceksin sonra. Heh. Aşağı çek. Buradan birleştir. Ağırlık yapalım. Ağırlık yapalım. Evet. Ağırlık yaptık. Aa, niye olduğunu anladım. Şimdi bunu hepsini siliyoruz. Sildikten sonra şu temel direği bu tarafa uzatıyorsunuz. Evet. Bu uzandı. Bunu da yapıyoruz. Ve şimdi yola geçiyoruz. Yol daha dayanıklı ve büyük olduğundan daha iyi oluyor. Abicim bu ne ya? Öyle yıkılıyor. Öbür videoyla aynı oldu yemin ederim. <laughs> Öbür videodan bir farkı yok. Ay yanlışlıkla siliyorum. Evet, yıkıl lan. Şaka yapmıştım. Dediğim gibi arkadaşlar, bu da herhalde öyle 10 dakikada 15 dakikada bir bölüm geçeceğiz. 30 dakika olacak yani, yapacak bir şey yok. Yemin ederim <laughs> bu ne ya, gülme krizi geçirir izleyen adam. Şöyle küçük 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 küçük. Evet, küçük küçük. Benim için küçük, dünya için büyük bir adım atacağım şimdi. Evet, köprümüz hazırlanıyor. Böyle. Hı.
Hı. Evet, devam. Devam ediyoruz. Temelde koymadım. Sonra koyacağım. Evet, evet. Şimdi oldu. Gel lan azıcık da. Gel lan. Gelmiyor, boş ver. Zorlamayalım. Bunu çekiyoruz. Yanlış çektik. Ağırlık yaptım. Çok engin oldu. Yani hepsinde bir şey var yani. Bir tutturamadık gitti ya. Bu ne? Bunları da birleştiriyoruz sonra böyle. Sonra bir tane de şunu tutacağız. Ama o gene çöker. Gene çöker. Çünkü ortada bir şey yok. Dayanak yok. Hiçbir şekilde dayanak yok. Evet, dayanak yapalım. Bu rezilliğe devam. <laughs> Rezilliğe devam videosuna devam. Ay, gülmekten konuşamıyorum ya. Bu ne ama ya. Gülmekten konuşamayan tek insan. Geç lan. Hı. Hı. Şimdi bir planlama yaptım. Bir planlama yaptım şu anlık. Yanımda bir kağıt var. Böyle böyle. Ana ne oluyor, yanlış tuşa bastım. Şimdi bunları ilk bir böyle uzatıyoruz. Bunları da böyle böyle yapıyoruz, tamam mı? Bir bu tarafa bir bu tarafa uzatıyoruz. Şöyle bir planlama var kafamda. Arkadaşlar şu orta var ya, bunu iki tane direkle tutturacağım. Niye diye sorarsanız, çünkü oraya çok ağırlık biniyor. Yani tam ortadan geçerken hem dorsenin hem de tırın ağırlığı bindiğinden dolayısıyla.
Öyle bir şey yaptım. İnşallah olur. Şu ortadan böyle kenarlarından yaptıktan sonra, böyle üçgenimsi yaptıktan sonra bu köşelerden tutup gergi veriyoruz. Temel direğe bağlıyoruz. Ama eşit olması lazım. Eşit olmazsa bir taraf çok çektiğinden gene yıkılır. İşte mimarlık budur. Bence geçeceğiz bu sefer veya geçemeyeceğiz. Çok vazgeçtim çünkü. Bu ne lan? Çocuk oyuncağı gibi bir şey yapıp getirmişsiniz. Dedik ve yenildik. Gergi hazır. Hadi yıkıl bakayım. Dedim ki bu sefer bu videoda coşacağız, yenilmeyeceğiz dedim. Ama ne oldu? Gene yenildik. Bu ne? Bu ne? Niye yıkılıyor? Söyleyin lan. Söyleyinsenize. Niye yıkılıyor? Söyleyin, yorumlar yazın. Niye yıkılıyor? Ha? Niye yıkılıyor? Sana diyorum. Size diyorum. Hepinize diyorum. Dalga mı geçiyorsunuz lan? Dalga mı geçiyorsunuz? Bir tane o taraftan, bir tane bu taraftan uzatıyor. Sonra böyle tutturuyor. Buradan tutuyor. Sonra buraya basıyor bir tane. Yok, basmıyor ya da. Bir tane yol çekiyor böyle. Bunu böyle çekiyor. Bunu böyle ağırlığı tutsun diye. Bunu böyle çekip buradan basıyor. Bunu böyle çekiyoruz. Sonra da şu ortadan temel direk veriyoruz. Ve bitti gitti yani. Temel direk sağlam oldu diye düşünüyorum bu sefer. Bir de şuradan basalım da katlanmasın gene kitap gibi. Bu tarafa çekmeyi unutmuşuz. Hep bir şey unutuyoruz.
Ondan geçemiyoruz işte. Hep bir şeyler unutuyoruz. Şimdi geçeceğiz diye düşünüyorum. Ama düşünüyorum yani. <laughs> Tam bir karar vermedim geçeceğiz mi diye. Büyük ihtimal geçeceğiz. Ama geçemeyebiliriz. Büyük ihtimal geçemeyeceğiz. Yani. Büyük ihtimal. Çok büyük bir ihtimal bu geçememek. Demiştim. Yıkıl lan, bana ne, oynamıyorum ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Yıkılıyoruz ya. Dediğim gibi bu sefer coşacağız. Bu sefer yenilmeyeceğiz. Ama gene aynı, gene aynı. Oğlum böyle 10 kere mi geçemem lan? Şerefsiz şerefsiz dümbük kavat gebert. Allah kahretmesin seni ya. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Bu ne ya? Tövbe tövbe çektiriyor anca. Tövbe tövbe. Sen çık lan yukarı. Sen de çık yukarı. Sen de çık yukarı. Siz de birbirinize bağlanın. Şerefsizler. Ben neyi bağladım daha yeni ya? Şerefsiz. Yemin ederim ki bu kadar şerefsiz bir insan görmedim ben hayatımda. <laughs> Ya bu ne ya? Böyle bekleyeceğim yani. Ah, ah, al. Biz yarım saattir diyorum ki niye yıkılıyor aslında? Niye yıkılıyoruz biliyor musunuz mu? Niye yıkılıyoruz? Biz gerçek yol kullanmıyor ki, her şey temel direkten yapıyor ya.
Devam ediyoruz. Telefon çaldı. Boş verin. Ben sonra götürürüm. Ararım ben sonra. Şimdi önemli değil. Video daha önemli. Evet, şimdi çökmeyeceğiz. İnşallah tabi. Şu ortadan da uygulayalım bence. Çünkü ortadaki ağırlığı eşitlesin o. Ay, ay. Şuna bakar mısın şuna? Şuna bakar mısın nasıl yıkılıyor? Kaybettik. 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 Niye kaybediyor biz ya? Bir kere bile kazanamaz mı insan? Cinlendim yemin billahi ya. Al şu yolu, al şu yolu. Çek, çek bariyer çek. Şerefsizlik de bir yere kadar kardeşim ya. Birleştir ortadan. Birleştir. Heh. Bakın. Şu üst gergiler tutuyor bunu. Bir de temel direk vererek şu en alt zemine. Ağırlığı eşitlesin diye. Geç. Bu ne kardeşim, bıktım ya. Adam cinleniyor yemin ederim istediği gibi gitmeyince. Yemin ederim Türkiye'de gerçek mimar olsam, bakın gerçek mimar olsam Türkiye'de adam kalmaz lan benim yüzümden. Sil şunları da bu arada, yanlış yapıyorum konuşacağım diye. Yamuk yumuk oldu. Boş ver. Yıkıl. Gerçek anlamda söylememiştim de neyse. Artık yani. Evet arkadaşlar, ben çok uğraşlar emeğinde çok uğraştım ve böyle bir yol yaptım arkadaşlar. Böyle bir köprü yaptım daha doğrusu.
Yani arkadaşlar tabi siz bunu görmediniz ama ben video durdurdum. Video durdurdum ve en az yarım saat bir saat uğraştım şunun için. İnşallah geçeceğiz. Evet, geçiyoruz. Evet ve arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttum. Konuşamadım daha yeni, kusura bakmayın. Şunu söylemeyi unuttum. Ben geçen videoda yani bir 4-5 saat belki 10 saat olmuştur. Hiç bilmiyorum, bakmadım. Daha doğrusu bakmaya fırsatım olmadı. Öbür video tamam 30 dakika oldu. Ama 3 bölüm yaptık. Üçünde de çok uğraştık. Üçünde de 10 dakika harcadık. Bunun birinde 20 dakika harcıyoruz. Öbüründe de 20-40, öbüründe de 20-60, yani bir saat. Ve arkadaşlar şimdi kamyon geçtikten sonra öbür köprüyü de yapacağız. Ya zaten 20 dakika oldu videomuz. Kamyon geçtikten sonra öbürünü de yapacağız. Bir 20 dakikada o sıra 40 dakika olacak ve videomuz bitti. Evet, geçebilirsin. Çok sağlam oldu. Demiştim. Güzel geçti. Alkış alkış bana alkış. Aha. Aha. En kolay işte. En kolay işte. Herhalde bütçemizi az verdiler bu sefer de. Sonra halatı alıyoruz. Şuradan tut bakayım kanka. Sen de şuradan tut. Bir de şu ortadan tutun. Ve bitti. Geç. Bence de geçme. Şu son yaptıklarımızı siliyoruz. Şuna. Allah belanı ya. Gene niye çöküyor? Temel direğimiz sağlam. Ben niye olduğunu anladım abiciğim. Şöyle kısa bir şekilde bir baştan bir de sondan tut. Anlam. Bu ne abi? Kurulu geldi, geç.
Geç. Evet geç. Bunlar niye böyle geliyor hiç anlamadım. Bunlar öbür videoda yaptığımız bölümler değil mi? Hatta en baştaki ilk videomuzda yani. Şimdi next demeyeceğim abi. Evet çık. İnşallah benim ha. Yok bu da aynı be. Biz bir menüye gidelim arkadaşlar. Normal. Şu şehir haritasında yapalım bu sefer. Hah. Şimdiki işte geç. Ya madem bir yazıyorsunuz niye paralı oluyorsunuz Allah belanızı ya. Şimdi arkadaşlar bu ikisi girdiğimiz haritalardan şansa çok zor geldi ve kolayını seçeceğim ben, kolay olanı. Şu kolay, evet bu kolaya benziyor. 25. bölüme gelmiş lan. Demek ki kolay, yoksa ben gelemem harbi. Bu ne lan, boşluk mu var altta? Çekelim çekelim. Bütçemiz kaç lira? Bütçemiz çok mu? Oha.
Şu ortayı tutalım bence. Yemin ederim ben bu kadar malzeme para kullandım. 6 milyar kullandım. Nasıl yıkılıyorsun? Gerizekalı mısın? Ben taktiği buldum abi. Bak bunlar sağlam yol. Bunları yapacaksın. Şu aralarından bir tane geleceksin. Bir de şu ortadan tutturacaksın. Bitti gitti. Bir de şuralardan tut. Oralar yetişmez. Boş yere şansımızı zorlamayalım. Bir de şunu tutun. Ha. İkiniz de şunu tutun. Bu sefer de orta olmadı işte. Hah. Al bu sefer de şey olmuyor ama. Ne yapayım kardeşim ben yani. Salıngaç yapmışız. <laughs> Şu en başa. Bir de şu en başa korsak. Bir de şuralara korsak. Paramız yetiyor mu? Yetti. Hatta bir de buraya koyak diyormuşum. Ah bittik biz ya. Ben dimdirek halattan yol yapacağım. Gel sen de aynı şekilde. Bitti. Bu yolla altından tutacağım ben dimdirek. Evet, dimdirek altından tuttum. Çökse bile alt taraftakiler tutacak diyormuşum.
Bitti yarim sen. Pardon. Pardon, cidden çok pardon yani. Ben gene video durdurdum zannettim. Ve şarkı söylemeye başladım kendi kendime. Şarkı gelmiyor. Aha bak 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 bak. Bak bak. Gördünüz mü? Tam tutmamış. Ondan düşüyordu. E bu sefer de orta düşüyor. Ne yapayım ben ya? Makine miyim ben? Allah belanı. Ha. Ha. İkinci bölümde geçtik. Geçtik. Alkış. Dur bakayım bir dur bakayım. Heh. Ekran görüntüsü. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi iki bölüm geçtik. Bölümün birinde 20 dakika oldu, anca geçtik. Birinde de bir 10 dakika falan oldu. Böyle şekilde videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki attığım videolardan haberiniz olsun. Hoşça kalın, sağlıklı.